Kanki Canbaz.
Onur Market'te dükkan sizin. Onur Market'te dükkan sizin.
Hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Anlatılmaz Lezzetler Mutfağımdan herkese Kanki Canbaz'dan sevgiler, saygılar, hürmetler. Efendim, Ramazan aylarının vazgeçilmezi, işte Balkan paçası derler, Rumeli paçası derler. Çok böyle Ramazan ayında işte kandillerde ama özellikle Rumeli gelinlerinin yaparken biraz böyle ya yine mi paça, yine mi paça? Neden? Çünkü eski insanlar fakir insanlar abi. Fakirlik var yani. Rumeli'de o kadar güzel bir böyle malzeme çeşitliliğiyle bir lezzet oluşturmuşlar ki eskiler mesela misafirliğe gittiği zaman abi yapasınız bir paça yiyelim mi birlikte. Paça dediğinde aklımıza ne geliyor bizim? Hayvan paçası geliyor. Yok, öyle paça değil. Öyle paça değil. Bu paça Rumeli paçası arkadaşlar. Onu yapacağız hep birlikte. Öncelikle hangi malzemelerimiz var? Bir saymakla başlayalım. Olmazsa olmazımız bu işin artık hani ne diyelim ana damarı sirke arkadaşlar. Sirkemiz var. Sirkemizi muhakkak süslemek, o keskinliği vermek için paçamızda kullanacağız. Bu bir. İkincisi olmazsa olmazımız neyimiz var? Unumuz var arkadaşlar. Unumuzu kullanacağız. Yoğurdumuz var arkadaşlar. Bakın çok güzel. 2 kaşık yoğurdumuz var. Unumuz var. 2 kaşık. Bir adet yumurtamız. Arkasında da bir diş şöyle babiçko sarımsağımız var arkadaşlar. Şurada 2 bardak biz ölçüsünü aldık. Suyumuz var arkadaşlar. Tereyağımız var. Tereyağımıza ekleyeceğimiz çok önemli bir detay var. O da ne? Paçanın, Rumeli paçasının olmazsa olmazı sucuk arkadaşlar. Gördüğünüz üzere <laughs> babiçko bir sucuk. Efendim bıçağımı aldım. Tabii bunu buradan hemen alıyorum. Aldım. Şimdi sucuğumu kare kare doğrayacağım için biraz böyle kalın kalın keseceğim arkadaşlar. Çok güzel. Hemen şu kabımı aldım abi. Önce yumurtamızı bir kırıyoruz. Evet. Yumurtamızı şöyle bir hop kırdık. Çok güzel. İslaja. İslaja. Yumurtayı kırdık. Hemencik. Hemencik yoğurdumuzu attık. Hani bunu böyle biraz uğraş verip birazcık ne yapmak lazım? Şöyle güzel bir karıştırmak lazım. Yani bunu karıştıracağız ki unu kattığımızda işte sarımsak ekleyeceğiz, sirke ekleyeceğiz. Ne olsun? Bir yoğunluk olsun. Tamam. Çok güzel oldu. Bu burada dursun. Şimdi ne yapacağım abi? Olmazsa olmazım sarımsağım var. Bakın ben bu sarımsağı rendeleyeceğim abi bunun içine.
Efendime söyleyeyim. Şimdi neyin sırası? Şimdi sirkemizi açacağız arkadaşlar. Şimdi sirkemizi atacağız. Sirkemizi de kattıktan sonra 2 kaşık, 2 yemek kaşığı sirkemizi de attıktan sonra sıra yavaş yavaş una geliyor. Ama biz karıştırmaya devam ediyoruz. Bu işin kuralı bol bol, bol bol, bol bol, bol bol karıştıracağız arkadaşlar. Artık vakti zamanı geldi. Yine 2 yemek kaşığı unum var. Unumu da kattım. Un da hazır. Şimdi yavaş yavaş su katacağım. Yavaş yavaş. Onu üzmeden, ona zarar vermeden yavaş yavaş su katacağım. 2 bardak suyumuz var arkadaşlar. Hemen şuradan şu bakır tavamı alayım. Bak. Bak bak bak. Bak şöyle. Şöyle hemen altını kısıyorum. Evet, altını kıstım. Şimdi benim bunu güzel güzel böyle seri bir şekilde karıştırmaya devam etmem lazım arkadaşlar. Böyle mücadele verdik. Bereket versin diyeyim. Ondan sonra devam edeceğiz.
Bereket versin, bereket versin, bereket versin herkese.
Kanki Canbaz. Efendim paçamızı karıştırmaya devam ediyoruz. Paçamızın istediğimiz yoğunluğa gelmesi lazım. Yalnız dibinin tutmaması, ununun yanmaması lazım. Hakan abi gel bak. Paçamız hazır. Yani paçamız hazır. Efendim ne yaptım? Bakın sucuklarımızı doğradık. Sucuk öyle sucuk değil, böyle sucuk değil. Sucuk var ya, sucuk. Sucuk harika. Tereyağı var. Şimdi bu biraz erisin. Tamam mı? Biraz erisin. Ben hemen şuradan tatlı kırmızı biberimi hazırlayayım. Şöyle. Hazır kıta bekleyeyim başında. Bu ne zaman eriyecek, ne zaman böyle çızırtılar başlayacak. Efendime söyleyeyim. Bunu da ekleyeceğim.
Onur Market'te dükkan sizin.
Demiştim, ödüllendireceğim demiştim. Biraz böyle kırmızının anlaşılmasını istiyorum. Biraz arkadaşlar. Bunun yani bu kırmızı biberin anlaşılmasını istiyorum paçanın üzerinde. Onun için biraz fazla kullanacağım. Onu da vakti zamanı geldi şöyle. Bakın. Hop. Bak şöyle. Hop attım abi. Tamam. Paçamız hazır. Sucuklar hazır. Kırmızı toz biberle ödüllendirdik yağımızı. Evet. Şimdi ben bunun altını kapattım. Hiç beklemeden paçamı ne yapıyorum? Tam ortasına şöyle. Öncelikle şöyle. Bak. Hop. Paçamı tam ortasına gömüyorum abi. Bak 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 bak.
Çok güzel oldu be. Dostlar, bir yemeğin daha sonuna geldik. Şimdi yalnız bunun hakkını vermek lazım. Yani bunun hakkını nasıl vereceğiz? Köşeyi yiyen kıymetli olurmuş. Köşeyi yiyen. Böyle bir köşeyi bir kıvırttırayım. Şöyle. Bakın şimdi. Kenardan alacağım. Böyle. Böyle yapayım. Şuradan. Gel. Paça. Alın size paça. Sıcak. Sıcak. Bismillah. Teşince gittim geldim memlekete bak. Teşince gittim. Sanki Köprülü'deyim. Tito Velez'deyim sanki. Dedemin evinin önündeyim sanki. Ya Karaslar'da. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, yaşıtlarımın yanaklarından öptüm. Selam, saygı, sevgi, hürmet. Kendinize iyi bakın. Hafta sonları radyoda, hafta içi kanalımızda ve Hakan'la ikimiz hatırlatıyorum. Onur Market'in şubelerinde her an karşınıza çıkabiliriz. Söyle kazan diyeceğiz. Söylerseniz size çok kazandıracağız. Haberiniz olsun. Allah'a emanet. Bosna Vilayet, Balkan Paçası, ben kaçar.
Onur Market'te dükkan sizin. Onur Market'te dükkan sizin.
Kanki Canbaz.